Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Sadece kart anlamlarının olduğu bir açılım istiyorsanız eğer, açılımları bu şekilde yapmıyorum. Hem sohbet ettiğim hem de akışta gelen bilgileri aktardığım açılımlar yapıyorum. O yüzden sadece kart anlamlarını duymak istiyorsanız sevgiyle başka kanallara gidebilirsiniz. Hemen başlayalım. Bugünkü şifa çalışmamız üzerinizdeki birikmiş olan negatif enerjiden arınmak ister misiniz? Videoyu beğenen, niyet alan tüm arkadaşlarım için şifa çalışmasını yapacağım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir bunları görelim. Balık metaforu olarak geliyor. Rüyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan dedi. Özgürlüğün kanatları, özgürlük, bağımsızlık, kendi yolunu çizme. Ermiş kartıyla beraber. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aklınızdaki kişi daha çok e, kendi alanında kaldığı, biraz kendini yalnız hissettiği bir sürecin içerisinde olabilir bugün. Şimdi burada kendi yolunu çizmek e, mesajını da verdiği için özgürlüğün kanatları kartı. Şimdi burada artık bazı şeyleri güzel değerlendirmesi ve netleşmesi gerektiğini düşündüğü bir sürecin içerisinde. E, bazı konularda tek başına yol alması gerektiğini, bazı konularda kendine daha çok güvenmesi gerektiği ile ilgili konular daha da e, ön plana çıkacak diyebiliriz. Şimdi burada siniri sakinlikle örten derken e, aslında hayatında yakın geçmişte sıkıntılı süreçler yaşanmış olabilir. Özellikle güvendiği kişilerden yara almış olabilir. Çok da böyle düşündüğü gibi, planladığı gibi birçok şey gitmemiş olabilir. Şu anki ana konusuna baktığımızda aslında yalnızlık diyebiliriz. Tek başına yol alma isteğinin yüksek olduğu bir günün içerisinde. Hırs yapma, harekete geçme, kontrolü ele alma, hatıralar ve geçmişe özlem, çözüm arayışı, keder ve elem, anlaşmazlık ve çatışma. Şimdi burada da gelen enerjiyle beraber e, günün enerjisindeki o durum, yani buradaki enerji daha çok bir konuda güvendiği, inandığı kişilerle ilgili yaşadığı sıkıntılı süreçlerden kaynaklı biraz öfkelendiği, biraz hırs yaptığı ve artık harekete geçerek bu alanın değişmesi gerektiği, artık bu gidişatın değişmesi gerektiği ile ilgili bir e, istek içerisinde diyebiliriz. O yüzden e, buradaki o e, çözüm arayışı birazcık da ama karşısındaki insanları suçlayarak e, gerçekleşen bir enerji diyebiliriz. Şu an hayatında birilerine karşı öfkeli olduğu, hırs yaptığı ve bu gidişatı değiştirip dönüştürmek istediği bir sürecin içerisinde aklınızdaki kişi. Şimdi kontrolü ele alma, hatıralar ve geçmiş özlem, keder ve elem kartı geldi. Ee, uzun süredir kontrolü başkalarına bırakmış olabilir ya da bu gidişatı zaten değiştirip dönüştürmek istiyor ya. O yüzden tek başıma hareket etmeliyim, tek başıma yol almalıyım, tek başıma karar vermeliyim dedi. Kontrolün kendisinde olmasının zorunlu olduğunu düşündüğü bir günün içerisinde. Geçmişi çok ciddi şekilde özlüyor olabilir. Ee, burada ciddi bir e, hayal kırıklığı var genel manada. Güvendiği kişiler ya da güvendiği işlerle ilgili bazı sorunlar yaşadığı bir sürecin içerisinde. Ee, geçmişe karşı ciddi bir özlemi var. Keder ve elem kartıyla beraber şu anki enerjilerde en güzel günleri ya da en iyi süreçlerin geçmişte yaşandığını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yani buradaki o geçmişe bağlı olma durumu e, şu anki yaşadığı huzursuzluk ve mutsuzluktan kaynaklı diyebiliriz. Keder, elem, çözüm arayışı ve anlaşmazlık, çatışma. Evet, burada daha çok kendi gibi gördüğü kişilerle, partner olabilir, iş arkadaşları olabilir, sosyal çevre ya da aile olabilir ama kendi gibi gördüğü, şimdi buradaki enerjideki kıza baktığınızda burada daha çok böyle sanki bir kardeş, kardeş gibi görme ya da kendisine aynalık yapan ama benim gibi, aynı o da benim gibi dediği kişilerle ilgili ciddi bir anlaşmazlık ve sıkıntılı süreçlerin içerisinde. Burada hani bazen beklemediği yerden yara aldı deriz ya, burada hiç beklemediği kişilerden bir davranış, bir söz duymuş olabilir ve burada çok ciddi bir hayal kırıklığı içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim, daha da aydınlatalım. En çok hangi alanda gerçekleşiyor bu durum? Değnek şövalyesi, kılıç ikilisi, tılsım prensi, aziz, kılıç kralı, kılıç kraliçesi, tılsım beşlisi, Kupa dokuzlusu. İkisini de alacağım. Dünya ve kılıçası geldi. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında bazı maddi kayıplar yaşamış olabilir aklınızdaki kişi. İş hayatında değnek şövalyesiyle beraber hızlı, fırtınalı bazı süreçlerin içerisine girilmiş olabilir. Özellikle toplumsal e, bazı kurallarla ilgili sınandığı bir süreçte olabilir. Yani iş etiği, iş ahlakıyla ilgili bazı konularda sorunlar yaşamış olabilir arkadaşlarıyla ya da kendi iç dünyasında diyebiliriz. Burada tılsım beşlisiyle beraber e, yaptığı bir hata ya da attığı bir adım onun maddi kayıplar yaşamasına sebep olmuş olabilir. Şu anki enerjilerde gelecekle ilgili de maddi kayıp korkusu olabilir ya da yakın geçmişte maddi bir kayıp yaşamış olabilir. E, bunun sınavını veriyor diyebiliriz. Şu an iş hayatı biraz sıkıntılı. Şimdi Aziz kartı toplumun kabul ettiği normlardır. Şimdi buradaki enerjide e, uzun süredir sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçmiş olabilir. Düşüncesel olarak da bu e, sorunları yaşıyor olabilir genel manada. Biraz mesafe ve kuruntunun arttığı bir sürecin içerisinde e, yaptığı işle ilgili ya da kazandığı parayla ilgili toplumun kurallarına zıt düşme gibi konuların ön planda olduğu bir süreç yaşıyor olabilir. Ama en önemlisi e, tılsım beşlisiyle beraber buradaki enerji para kaybetme korkusu ya da kaybettiği bir para varsa daha da kaybetmekten korkan gelecekle ilgili maddi korkularının olduğu bir sürecin içerisinde. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir? Şimdi buraya baktığımızda çok fazla zihin çalıştıran bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi Kılıç Kralı ve Kılıç ikilisi. Şimdi buradaki enerji çok ciddi bir ikilem var sizinle ilgili. Burada bu ilişki içerisinde yapılan yanlışları değerlendirdiği bir sürecin içerisinde olabilir. Özellikle kendi yaptığı yanlışlarla yüzleştiği bir süreçte olabilir. Çok fazla şüphesi var. Şüpheyle beraber nasıl karar vereceğini bilemeyen bir enerjide ve bu yüzden daha çok akışa bıraktığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz sizin arasındaki ilişkiyi. Buraya bir kart alacağım. Şüphesi ne, kuşkusu ne ya da karar verememe durumu ne? Çok fazla seçeneği olduğunu düşünüyor. Nasıl bir seçenek diyelim? Evet. Şimdi burada daha çok ilişkideki değerlendirmeyi, verdiğim emeklerin karşılığını alır mıyım? Ya da bu ilişki beni gerçekten mutlu eder mi? Ee, yani burada şunu söyleyebilirim. İlişkiye karşı bakış açısı duygulardan çok e, kazançlar olabilir. Yani ben bu kişiyle olursam, ben bu kişiye işte emek verirsem, emekten kastım zaman olabilir, ilgi alaka olabilir. Şimdi ben bunu yaparsam istediğim şeyleri alabilir miyim?
Nedir? Huzur alabilir miyim? Mutluluk alabilir miyim? Ee, ama bunu çok da e, alamayacağını düşünen bir enerjide. Çünkü burada bir kuşku var, bir şüphe var diyebiliriz. Ee, buradaki en önemli şey, tam anlatamadım farkındayım ama e, aslında ilişkiye karşı bakış açısı daha çok duygusallık gibi değil. Çünkü duyguların yüksek olduğu süreçlerde kişiler kazançlara çok odaklanmazlar. Çünkü duygular yüksek olduğunda daha çok o ilişkiden hangi e, durumu alıyorsun? İşte huzur, sevgi, aşk, her neyse. E, bunları çok fazla e, ön planda tuttuğunda kişi işte verdiğim emeklerin karşılığını alacak mıyım? İşte bana faydası olacak biri mi gibi sorgulamalara girmez. Ama mantığı ön plana alan bir ilişki ise e, mantıklı davranarak ya da mantık ön planda olduğunda işte ben bu kişiye emek veriyorum ama karşılığını alabilecek miyim? Ya da ben bu kişiyle olduğumda işte maddi manevi zarar görecek miyim? E, buna çok fazla sorgulayabilir. E, tabii ki de doğru olan ikisinin de dengeli olarak yapılmasıdır. Hem duygular hem de e, mantığı da devreye almamız gerekir ikili ilişkilerde. Ama sadece bir tarafı düşünürsek, sadece duygular ya da sadece e, kazançlara odaklanırsak, mantığa odaklanırsak o zaman zaten dengeyi bozduğumuz için e, mutsuzluk peşinden gelir. Yani burada biraz daha hesap kitap yapan, e, ilişkide duygudan çok, belki siz çok fazla duygusal bir bağ besliyorsunuz ama bu kişi daha çok kendi çıkarları için e, bu ilişkinin içerisinde olan ve şu an bu çıkarların e, onun lehine mi aleyhine mi olduğunu sorgulayan bir enerjide. O yüzden daha çok akışa bırakmış diyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Tılsım Prensi, Tılsım Kraliçesi, e, Kılıç Kraliçesi, Kılıç Ası ve Dünya Kartı geldi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda daha çok e, bazı karanlıkların aydınlanmaya başladığı bir sürecin içerisinde olabilir aile hayatı ile ilgili. Aile içerisinde bir kadın, e, anne olabilir, abla olabilir, evliyse evlilik durumuna göre kendi ya da kişinin kendi durumuna göre, yani kadın erkek durumuna göre eş olabilir. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda daha çok aile içerisindeki bu kadın figürün e, daha çok e, ben dediği, e, kendi isteklerinin gerçekleşmesi adına adımlar attığı bir sürecin içerisinde ve bununla beraber artık yeni bir başlangıç yapılması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Kılıç asıyla beraber artık açık açık konuşarak yaşanan sorun her neyse bu sorunların çözülmesi gerektiğini çok net bir şekilde düşünüyor. Çünkü burada çok ciddi şekilde bir ikilem var. Aile içerisindeki dengelerin tam olarak e, sağlanamadığı bir sürecin içerisinden geçiliyor. O yüzden aile içerisinde dediğim gibi eş olabilir, anne olabilir, kız kardeş olabilir, akrabalardan herhangi biri olabilir. Burada dengenin sağlanmaya çalışıldığı, dengeyi sağlayabilmek adına açık açık konuşarak sorunları net çözüm isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz.
Şimdi daha çok e, ikili ilişkilerde özellikle kendi alanında kalmayı, kendi çıkarlarını e, ön planda tutan bir kişi olduğunu söyleyebiliriz. E, özellikle şunu diyorsanız ya çok soğuk bir davranışı bir davranışını tutmuyor, anlam veremiyorum ne yapmaya çalıştığını ya da çok böyle e, duygularını göstermeyen biri diyorsanız tabii ki de herkes duygularını çok net gösteremeyebilir ama burada biraz daha e, çıkar odaklı olarak gidiyor diyebilirim. Bu ne demektir? İşte ilişkinin içerisinde e, sadece beklentisi keyifli durumdaysa, e, ilişkinin içerisindeki bazı sorumluluklar yerine gelmediğinde ortaya çıkan e, o sıkıntılı durumda hemen kaçma e, durumunun içerisine girebilir örneğin. Yani emek vermeyi falan çok böyle tercih eden bir enerji olarak gelmiyor diyebiliriz. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Kurt metaforu olarak geliyorsunuz. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren de de yenilenme nehri geldi. Enerji yenilenmesi, canlanma, tazelik kupa dörtlüsüyle beraber. Şimdi aslında burada öyle bir enerji var ki bir olaya çok ciddi şekilde takılmış olabilirsiniz. Sistem diyor ki görmüyorsun. O kadar hırslısın ki bunun farkında değilsin. Bu hırs durumu herkes için şöyle değildir. Ee, yani görünür bir hırs olmayabilir. Şimdi bir kişi vardır hayatınızda. İşte örneğin aklınızdaki kişi için ilişkin içerisinde mutsuzsunuzdur. Size huzur e, ya da değerli olduğunuzu hissettiren bir durumun içerisinde değilsinizdir. Ama e, illa o olsun dediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Ya da üçüncü kişiler vardır. Beni seçsin dediğiniz, e, illa beni seçsin, benimle olsun e, diye tutturduğunuz bir süreçte olabilirsiniz. Bazıları için de e, gerçekleri görmekten kaçtığınız, kendinize, kendinize maskeler taktığınız bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Burada arka planda çalışan şeyin hırs olduğunu, kaybetme korkusu olduğunu söylüyor diyebiliriz sistem. E, yenilenmeniz gerekiyor, canlanmanız ve tazelenmeniz gerekiyor. Kendi alanınızdaki o gölge tarafları görmeniz, fark etmeniz gerekiyor. Çünkü kupa dörtlüsü diyor ki sen o kadar çok kapalısın ki, sen o kadar çok görmek istemediğin bir e, süreçtesin ki sana gelen fırsatları görmüyorsun. İşte diyelim ki bir ilişkin içerisinde değerli olduğunuz hissettirilmiyor ama çevrenizde sizinle ilgilenen, size gerçekten değer veren kişileri görmezden geliyor olabilirsiniz. Ya da işte illa partner gibi olmasına da gerek yok. O ilişki içerisinde o kadar çok değersizliği tatmışsınızdır ki çevrenizde aslında size sürekli değerli olduğunuzu hissettiren, sizin kıymetinizi bilen arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz vardır. Ama bunu göremiyor olabilirsiniz. Sistem diyor ki gözünü açtığında, gerçeklerle yüzleşip farkındalığını arttırdığında ne kadar çok fırsatın aslında çevrende olduğunu göreceksin. Bu bazıları için parasal konularda da olabilir, özel hayatla ilgili de olabilir.
Ama en önemlisi kurt metaforu. Ee, burayı negatif gibi düşünmeyin burada gelen bilgiyi. Kaybetme korkusunun çok yüksek olduğu ve bu yüzden de e, kendi kendinizi negatife çeken bir enerji içerisinde olduğunuzun mesajını veriyor aslında. Kalp kırıklığı, incinme, kendini bulma, idrak ve aydınlanma, kıskanç ve paylaşmak istemeyen, yalan, yol ayrımı ve doğru kararlar geldi. Şimdi uzun süredir sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Sürekli ikili ilişkiler başta olmak üzere kalp kırıklığını yaşadığınız, incindiğiniz, duygularınızın yok sayıldığı süreçlerden e, geçmiş olabilirsiniz. Sistem diyor ki çıkar o maskeleri artık. Kendine söylediğin yalanları da çıkar. Bilip de bilmiyormuş gibi yaptığın durumları da bir kenara koy. Bir kendini bul. Gerçekten ne istiyorsun? Neden bunları yaşıyorsun? İşte buradaki kendini bulmak şudur. E, kişi e, kalpten çok yaralanmalar yaşamıştır. Kalp çakrasında dengesizlik vardır ve e, inanç olarak değersizlik, sevgisizlikten kaynaklı e, sürekli kendini layık görmeme durumunun içerisinde olabilir. Sevgiye layık görmüyor olabilir, güzelliğe layık görmüyor olabilir kendini. Ve bununla yüzleştiğinde, yani asıl arkada çalışan enerjileri görmeye başladığında, o maskeleri indirdiğinde, hani birçoğumuzda birçok maskeler var. Ee, ama burada en önemlisi genel olarak ikili ilişkilerde özgüvenle ilgili e, o taktığımız maskeler aslında e, insanların gerçek halimizi görürse eğer bizi sevmeyeceklerine dair inancımızdan kaynaklıdır. Bunu e, ortadan kaldırdığımızda, kendimizi net görüp o alanları şifalandırdığımızda e, asıl istediğimiz o kalp kırıklığının geride kaldığı, şifalandığı, mutlu ve huzurlu olduğumuz süreçleri getirebiliriz hayatımıza. İdrak ve aydınlanma, kıskanç ve paylaşmak istemeyen yol ayrımı. Çok net bir şekilde evet artık farkındalığınızın artması gerektiğini söylüyor. Özellikle yol ayrımında olması gerektiğiniz, yani şöyle, e, örneğin bir ilişkinin içerisindesiniz ve diyorsunuz ki ya aslında bu ilişki doğru bir ilişki değil. Yani ben burada mutlu olmuyorum ya da farklı farklı durumlar var. Benim bu alanın içerisinde olmamam gerekiyor ya da beni hep mutsuz ediyor zaten diyorsunuz belki. Ama ne yapayım onu da bırakamıyorum. İşte ama ne yapıyorum, ne yapayım durumuna baktığımızda aslında arka planda kaybetme korkusunun olduğunu söyleyebiliriz. Yani kaybetmek istemiyorum aslında. Neden? Çünkü kaybedersem e, hayatıma yeni biri gelmez. E, kaybedersem e, mutsuz olurum. E, zaten beni kimse sevmez gibi inançların birbiri arkaya gelme durumunun olduğunu söyleyebiliriz. Sistem diyor ki farkına var. Bu bazen duygu olabilir. Örneğin kaybetme korkusunu geride bırakmanız gerekiyor olabilir. Ya da bazı kişilerle yolunuzu ayırmanız gerekiyor olabilir. Bunun farkındalığıyla artık o gerçeklerle yüzleşerek net kararlar vermelisin dediği bir süreçtesiniz. Yalan, yol ayrımı ve doğru kararlar. Artık maskeleri çıkar, kendine söylediğin yalanları geride bırak.
Ee, bazı duyguları, duygularla yolunu ayır ya da bazı kişilerle yolunu ayır. Artık doğru kararlar vererek kendi mutluluğuna odaklan dediği bir sürecin içerisindesiniz bugün. Lütfen kendi karanlık tarafınızla yüzleşin. Ben bunu neden istiyorum? Bu soruyu sorun kendinize. Bu ilişki içerisinde ya da herhangi bir konuda mutlu muyum? En çok hissettiğim duygu ne? Bunları sorguladığınızda birçok alan zaten açılacaktır. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Ee, şifa çalışması için de üzerinizdeki birikmiş olan negatif enerjiden arınmak için de videoyu beğenmeniz, niyet almanız yeterli olacak. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.